Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar, Minecraft'ta bilmediğiniz 5 şey adlı videoma hepiniz hoş geldiniz. Size hemen alanımızı göstereyim. Evet, böyle bir alan yaptım. Size hemen göstereceğim arkadaşlar. Şimdi birinci numaralı deneyimize başlayalım. Arkadaşlar, bunu bazılarınız biliyordur. %50'niz falan biliyordur. Ne? Ve görüyorsunuz arkadaşlar, bu uyandı. Mavi koyunları kırmızıya çevirdi arkadaşlar. Uzaklaşalım. Kırmızıya mavi yapalım. İkisi de kırmızı olacak. Yok. Neyse, şimdi arkadaşlar bunu nasıl kullanabilirsiniz hemen size göstereyim. Bir arkadaşınıza troll yapabilirsiniz. Mesela arkadaşlar, elinize böyle bir çite bir coin getireceksiniz. Geleceksiniz, o coin mesela kırmızı olacak. Siz geleceksiniz, bunu mavi yapacaksınız. Ve hokus pokus yapacaksınız. Arkadaşınız da bunu böyle görecek mesela. Burası evinizin duvarı diyelim. Evinizin duvarı diyelim. Mesela böyle troll yapabilirsiniz. Şimdi ikinci deneyimize geçeyim. Arkadaşlar, burada görmüş olduğunuz gibi bir hınzır var. Biz gelip hava durumu gök gürültü fırtınalı yaptığımızda bekleyelim bir. Bunları kırayım biraz. Bunları çıkmasın. Arkadaşlar, bunun üstüne yıldırım düşmesini bekleyeceğiz. Eğer yanlış hatırlamıyorsam bunlara yıldırım düştüğünde birbirine dönüşüyorlardı. Domuz adama dönüşüyorlardı. Ben de şuraya şöyle geçeyim. Ona da çarpsın. Neyse, bekleyelim arkadaşlar. Şimdi etrafta da moblar doğdu. Hadi doğmuş. Hadi yüz yüze bakıyorum. Seni bir insan olarak değil de seni bir iki blokluk bir canlı olarak görmek istiyorum. Neden çarpmıyor ya? Kırmızı olmuş, o da kırmızı olmuş. Tek tek yapıyor. Evet. Neyse. Şimdi bekleyeceğiz arkadaşlar bir süre. Siz burada sarmayabilirsiniz ya da sarmayabilirsiniz. O size kalmış bir şey. Beklerken canım sıkıldı. Yine bir de şuraya Bir tane de creeper koyacağım. Zaten bunu herkes bilir. Creeper'ın ne olduğunu biliyorsunuz. Creeper'ı herkes bilir arkadaşlar. Yani. Burada koyalım. Bu güçlendirilmiş creeper. Bu da zombi piglere dönüştü arkadaşlar. Görüyorsunuz. Böyle bir şey var arkadaşlar. Bunu biliyor musunuz bilmiyor musunuz bilmiyorum ama bu domuz adamlar diyor, dediğim gibi iki blokluk bir dönüşüyor ve kılıcını çıkarttı karşıma. Şimdi çakmak alıp patlarsan ne kadar yer kaplayacaksın? Yani patladı. İskelet kafası düşürüyor, doğru. Unuttum ya. Bu creeper'lar arkadaşlar burada patladığında bir şey onun kafasını düşürürler. Piglin'inki düşmemiş. Anlamadım. Ama bakır bloklarla sarılı olduğu için fazla da zarar görmemiş. Neyse, şimdi ikinci deneyimize geçelim arkadaşlar. Mesela siz burada bir arkadaşlar sunucu oynuyorsunuz. Ve geliyorsunuz ki arkadaşınız mesela ne diyelim? Mert. Mertler giremez diye bir şey yaz. Giremez diye bir şey yazıyorsunuz. Ama gelip arkadaşlar bunu yani böyle yapabilir. Siz bunu istemiyorsanız eğer gelecekseniz bu parti kapanıp buna böyle yapacaksınız. Ve görmüş olduğunuz gibi giremiyoruz. Hiçbir taraftan giremiyoruz. Mesela arkadaşlar olmuyor yani. Boşuna denemeyelim. Bunun tek yolu kırmak. O da yani kırdığınızda da şöyle bir sistem kurabilirsiniz. Arkası boşluksa mesela o Mert mesela arkadaşınızın evine koydum diyelim. Yani bu da bir troll gibi bir şey yapabiliriz. Bir de TNT'yi alalım. Böyle mi? Hadi. Mesela yazmıştım diyelim. Arkadaşımız da geldi. Bu tabela yıkıldı arkasında bir şekilde gördük arkadaşlar. Bam güm. Patlaması burası. Tamam. Neyse, şimdi sıradaki üçüncü deneyimize geçelim ve böyle arkadaşınıza evinize biraz büyük bir hasar verebilirsiniz. Yani güzel bir tuzak diyelim. Bunları koyalım. Şimdi sıradaki deneyimiz arkadaşlar bu üç malzemeden yapılıyor.
Şu hava durumunu da açık yapalım ya. Geliyorsunuz bir örs arkadaşlar. Buna mesela ne koyalım? Bunu bilenler de vardır, bilmeyenler de, ama bilmeyenler çok şaşıracak. Jeb alt tire yazıyorsunuz. Şimdi yarısını geri alalım. Buna da Dinner Bone yazıyorsunuz. Şimdi arkadaşlar ben bu iki hayvanı seçtim. Bu Jeb, bu Dinner Bone, bu Jeb alt tire. Jeb alt tire ile bir koyuna böyle bu ismi verirseniz görmüş olduğunuz gibi koyun rengarenk oluyor. Neden olduğunu anlamadım ama yanlış bilmiyorsam Jeb bir oyun Mojang yapımcısıymış yani. O istemiş böyle bir şeyi. Evet, böyle oluyor. Geri buna mesela Dinner Bon'u, aha daha iyi bir denek buldum. Dinner Bone ismini verdiğimizde görmüş olduğunuz gibi ters yer çekimi koyuyor. Her canlıda arkadaşlar, rastgele değil yani, baksanıza kafası ters ama düz bakıyor. Ne yapıyorsun lan? Mesela bunu gelip şu rengarenk koyuna versek olmayacak çünkü isim yine değişiyor ya. Gelip mesela bunu sana vereyim. Sen de olur. Sana vereyim. Sen de vereyim. Çok güzel bir özellik arkadaşlar. Bunu da yapabilirsiniz. Gel sana da vereyim. Sen de kıskanma. Gel gel canım, sana da vereyim. Bir dakika, peki bu renk bu şekildeyken mavi rengine nasıl boyuyor bunu? Mavi boyayı alalım. Çok güzel. Arkadaşlar bir de videonun sonunda bonus var. Onu da size göstereyim. Boyadığımızda hununu tersken bile adamı gıcık ediyor. Ama bir şey olmuyor. Aa, çok ilginç. Neyse. Şimdi son deneyimize, yani son şeyimize geçelim. Arkadaşlar bunu gelip alıyorsunuz. Mesela 4 tane yeter size. Geliyorsunuz bunu böyle koyup, bunu böyle koyup, bunu böyle koyup. Üstüne de bu muydu? Evet, bunu böyle koyduğunuzda süslemeyi saklısı yapabiliyorsunuz. Ve etrafında kalp oluyor arkadaşlar. Mesela diyelim ki ne olabilir, ne olabilir? Burası evinizin kapısı. Aha, burası evinizin kapısı arkadaşlar.
Mesela burası evinizin kapısı arkadaşlar. Gelip kenarlara böyle böyle altına konuluyor mu? Konuluyor. Bir dakika, üstündeki bloğa da mı geçiyor? Evet. O üst üste de konuluyor. Böyle evinizin kenarına arkadaşlar böyle şeyler koyabilirsiniz. Duvar yapabilir miyiz? Bunu yapabilirsiniz arkadaşlar. Bunları duvar da yapabilirsiniz. Ama şöyle aradan görürler evinizi. Neyse, şimdi sıra bonusta arkadaşlar. Bonus göstereyim size. Çoğunuz arkadaşlar koklayıcıları biliyordur. Ki harbi de varmış. Koklayıcıları biliyordur arkadaşlar. Ama mesela arkadaşlar bunlardan sadece iki tane var yanınızda. Ve bunları çoğaltmak istiyorsunuz. Bunu çoğaltmanın yolunu bilmeyenler çok kişi var diye biliyorum ben. Bunu çoğaltmanın tek yolu arkadaşlar sürahi pot. Aa evet. Fener çiçeği tohumu arkadaşlar. Bizde. Gitsene yanına. Uf, tembeller. Beslediğimizde küçük bir arkadaş gelecek. Nerede? Aa, yumurtası geldi. Aa, yumurtası geliyor. 10 dakika içerisinde arkadaşlar bunların içinden bir çıkıyor kendi kendine. Sen ne geziyorsun? Ha, jet dedik ama bir şey olmaz umarım. Neyse arkadaşlar, bu da böyleydi. Ve son bir bonus daha gördüm. O benim planımda da yoktu. Onu da göstereyim. Minecraft'ta 1.20'de gelen develeri hepimiz biliyoruz. Bunları çoğaltmanın yolu da şu şekilde. Geliyorsunuz. Kaktüs alıyorsunuz arkadaşlar. Ya hemen oturdu. Besle sen. Sen de besle. Arkadaşlar evleniyor ve size bıdık bir arkadaş sunuyor. Bunlar çok yükseğe atlıyorlar ya. Bir yer alayım. Video kapanışını da arkadaşlar bunlarla bitirelim o zaman. Ay, oturmuş yere.
Oha ya, bu kadar da bilmiyordum ben. Bayağı bir atlıyor. Sanırım 6 blokta arkadaşlar. Bu videoda bu kadar olsun arkadaşlar. Size bu videoda bilmeniz 1, 2, 3, 4, 5, 6, bir dakika. 1, 2, şurada 3, bu 4, bu 5, 6, 7 şeyi gösterdik. Ronaldo'yu da çıkarttık arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşürüz. Hoşça kalın. Bay bay.